Test yazılımınıza e, arka planda sürekli çalışacak bir ses dosyası eklemek isteyebilirsiniz. Ses dosyasını eklemek için Player Template seçeneğine tıklayıp açılan pencerede Sound butonuna basarak gelen ekranda da ses dosyasını bulmamız gerekiyor. Ee, ekleyebileceğimiz ses dosyasının uzantısı M P üç olmak zorunda. Başka bir uzantılı dosyayı kabul etmiyor sistemimiz. Ee, ses dosyasını seçip aç butonuna basıyoruz ve şu anda ses dosyası eklendi. Eğer e, müzik bittiği zaman tekrar tekrar çalmasını istiyorsanız repeat butonunu da seçerek OK butonuna basabilirsiniz. Bir on beş saniyelik ses şu anda çalmaya başladı.
Preview.
Şu anda müzik bitti ve tekrar çalmaya başlayacak gibi.
Preview.
Şuradaki butona basarak susturabiliyoruz sesi. Ve Save and Close butonuna basarak değişiklikleri uygulayabilir. Preview butonuna basarak da ön izleme yapabiliriz.
Preview. Preview.